Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Amazfit GTS 2 kutusundan çıkaracağız. İncelememiz daha sonra gelecek. Normalde ben bu videoyu çektim. Ancak mikrofonum ses kaydı almadığı için böyle bir sıkıntı yaşadık. Tekrar siz de görün. İlk intibayı kazanın. Daha sonra kanalda çok ayrıntılı bir incelemesini ve kıyaslamasını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kutumuza geliyoruz. Yukarıda Amazfit yazıyor. Amazfit GTS 2 yazıyor. Burada saatimizi görüyoruz. Yan tarafa geldiğimizde uzun batarya ömrü, uyku kalite monitörü ve müzik belleği ve playback diyor. Yani müzik oynatabilme, Spotify falan da oynatabiliyorsunuz arkadaşlar bunun üzerinden. Evet, burada model numaramızı görüyoruz. Amazfit GTS 2 Bluetooth versiyon 5.0 Low enerji, düşük enerjiyi destekliyor. Burada ilgili sertifikalarımızı görüyoruz. Kalite sertifikalarımız var. Buraya geldiğimizde AMOLED display. Bence bir saatte bulunması gereken en önemli faktörlerden birisi bu. Evet, kan oksijen satürasyonu ve çoklu spor modu diyor. Kutumuzun başka hiçbir yerinde bir şey yok. Kutumuzdan çıkarırsak yine bizi Amazfit logosu karşılıyor. Başka bir şey yok yine bu kutuda da. İlk intibada normalde saatimiz çıkıyor. Tabii ki ben açtım, çıkardım. Saatimizin üzerinde bu jelatin var. Ayrıyetten bir de saatimizin üzerinde normalde bu bant var arkadaşlar. Tabii ki ben söktüm. Neyse, devam edelim. Bu böyle ayrılıyor arkadaşlar, bakın. Gördünüz. Sonra bu tarafı açtığınızda bakın belge gösteriyor. Yani kağıt kürek işler çıkacak. Kağıt belgelerini görüyoruz. Bakıyoruz. Bayağı kalın bir kağıt. Ufak ve kalın. Türkçe var mı? Evet, Türkçe var. Ürün kılavuzu diyor. Türkçe olması güzel. Bizim halkımız okumaz ama bence önemli. Evet. Daha sonra buraya geldiğimizde şarj kablosunu görüyoruz. Şarj kablomuz normalde buna bağlı şekilde çıkıyor. Şurayı kopartıyoruz ve çıkıyor. Tabii ben de şu anda burada duruyor. Evet. Şarj kablomuz bu arkadaşlar. Bir taraf USB-A, diğer taraf böyle. Kablomuz gayet iyi. Manyetik bir şarj kablosu var cihazımızda. Bakın, evet. Manyetik olması çok güzel. Klipsli, yani tırnaklı olmaması iyi. Çünkü o tırnaklar zamanla kırılıyor. Bundan bizi kurtarmaları çok iyi olmuş. Yani zaten yeni modellerin birçoğu da böyle çıkıyor şu anda. Manyetik olması önemli. Evet, saatimizin menüsünde gezelim. Daha sonra saatimizi kuralım. Veda edelim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen Türkçe.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Malzeme kalitesi iyi. Kaliteli bir saat. Dış gövdesi alüminyumdan yapılma. Mat, krom kaplama gibi bir yapısı var. Gayet şık duruyor. Ya açıkçası benim şahsi kanaatim, ben birazcık daha büyük bir ekran beklerdim arkadaşlar. Bana biraz ufak geldi. Bayanlar için çok ideal. Erkeklerin bir kısmı beğenmeyebilir. Mesela bana ufak gelirken abim Apple kullanır. Abim çok beğendi. Yani bu tamamen göreceli. Ben daha büyük olmasını tercih ederdim. Bana biraz ufak geldi. Ekran kalitesi harika. Onu söyleyeyim. Ekran parlaklığı da çok çok iyi. Şu anda yüksek ışık altında tam olarak göremezsiniz ama ben yine de şöyle biraz açayım. Evet. Belki şöyle belli olur. Evet. Böyle birazcık belli oluyor. Evet, gezelim. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. İlk GTS modeline göre aşırı hızlanmış. Çok akıcı bir arayüze sahip. Huawei GT2 Pro'ya göre de gayet hızlı bir arayüze sahip. Hem bu hem GTR 2. Evet. Mesela girelim. Hava durumu. İşte Etimesgut diyor şu anda bulunduğum yer. Müzik. Etkinlik hedefi. Evet. Mesela burada buraya çift tıkladığınızda arkadaşlar antrenman modlarımız açılıyor. Cihazımızın malzeme kalitesine gelecek olursak bu metal gövdemiz gayet başarılı. Tuş hissiyatımız da aynı şekilde başarılı. Arka tabaka polikarbonat parlak bir gövde. Gayet güzel. Burada sensörlerimizi görüyoruz. Ekranımız AMOLED. Gerçekten çok kaliteli bir AMOLED. Sonra bu kayışlarımız gerçekten çok yumuşak. Çok güzel kayışlar arkadaşlar. İlk Amazfit serilerine göre çok çok gelişmiş. Gayet kaliteli bir seviyede. Ben çok beğendim. Mesela bu kayış gerek uzunluğundan olsun, gerek yapısından birazcık daha yumuşak buna göre. Bu kısa olduğu için birazcık sertliğini etkiliyordur arkadaşlar. Ama güzel bu da. Evet, yine bir kolumuza takalım bunu. Siz kolumuzda görün. Daha sonra veda edelim. Saatimizin arkadaşlar GTR 2 ile kıyaslaması da gelecek. Diğer marka modeller hakkında da yorumumuzu yapacağız. Saatimiz böyle. Gayet şık. Gerçekten şık.
Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler dilerim. Evet arkadaşlar, Amazfit GTS 2 için uygulamamızı indireceğiz. Ben de şu anda var. Siz normalde arama butonuna Zepp yazıp arayacaksınız. Sonra kurulacak. Açacaksınız tekrardan. Evet, buradan artıya tıklıyoruz. Saat diyoruz. QR kodu izle diyoruz. Saatimizi gösteriyoruz. Hızlıca okuyor. Çok hızlı okuyor gerçekten. Bunda da Türkçe dil seçeneğimiz yine var. Evet, yine saat üzerinden eşleştirmenin onaylanması bekleniyor. Bunu da size göstereyim tekrardan. Evet, onay veriyoruz. Tam bağlanıyor. Tam buradan tekrar buna giriyoruz. Evet. Bant 5 takılı olduğu için onu koparacak. Bunu bağlayacak. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Başlayalım dedik. Tamam, güncelleme geldi şu anda. Güncellemeden sonra tekrar sizle beraber yorumlayacağız. Bu bir kutu açılımıdır, inceleme değildir. Tekrar söylemiş olalım.